Ele alacağız. Bu konuda uzman üstadlar aramızda. Siyasal reklamın ilk temsilcisi ve reklamcı Cen Ajans Reklamcılık Anonim Şirketi'nin onursal başkanı Nail Keçili aramızda. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Diğer konuğumuz bir meslektaşım, reklamcı ama aynı zamanda siyasal iletişimin danışmanlığını götürüyor. Aynı zamanda Avrupa'da Siyasi Danışmanlık Derneği'nin de başkan vekili Necati Özkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bugün aramızda Joker bir konuğumuz da var. Kendisiyle Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde beraber görev yapıyoruz. Kendisi İletişim Fakültesi'nde araştırma görevlisi, aynı zamanda doktora tezi veriyor ve doktora tezinin konusu da siyasi iletişim. Sevgili Rafet Aykut Akay, hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Konulara geçmeden önce kamuoyunda siyasi iletişim hakkında son yapılan seçimlerle neler duydular, neler yaptılar, onlarla ilgili bir VTR'miz var. Şimdi onu izleyelim isterseniz.
Oy kullanma sürecinde parti reklamları sizin için ne kadar önemli?
Özellikle kararsızlar için çok çok önemli. Ama kararlı seçmeni etkilemez.
Peki hangi partinin reklamını hatırlıyorsunuz?
Yapılan hepsini hatırlıyorum.
Sizce hangi parti etkili olmuştur?
Daha çok oy alan partinin reklamı daha çok etkili olmuştur.
Reklam olmazsa hiçbir şey olmaz.
Peki aklınızda kalan bir siyasi parti reklamı var mı?
Şu anda yok ama AKP'nin son reklamı şarkısı benim çok hoşuma gitmişti.
Seçim sürecinde reklam sizin için ne kadar önemli?
Çok.
Peki aklınızda kalan bir siyasi partinin reklamı var mıdır?
Var. Halk için iktidar.
Bence oldukça önemli. Yani en küçük seçimlerde bile, muhtarlık seçiminde bile artık önemli.
Peki aklınızda kalan bir siyasi partinin reklamı var mı?
Son seçimlerdeki, referandumdaki reklamlar oldukça akılda kalıcıydı.
Oy kullanma sürecinde parti reklamları sizin için ne kadar etkili oldu?
Çok etkili oldu. Gerçekten reklamını çok yapan oyu aldı zaten. Belli olmuyor mu?
Hiç önemli değil benim için. Ben verecek olduktan sonra oyumu aslında daha çok gürültü kirliliği oluyor.
Gerekli görmüyorum ben yani.
Bence AK Parti'nin reklamı iyi oldu.
Peki müziğini hatırlıyor musunuz?
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Çok fazla etkili olmadı.
Medyanın bu kadar ön planda olduğu bir dönemde insanları etkileme anlamında seçim süreçlerinde hakikaten kampanyalar çok önemli. Özellikle şu an mevcut iktidarımızın yaptığı o son müzikli ve ülkemizin tüm motiflerini gösteren kampanya kanımca çok etkili oldu.
Pek fazla önemi olmadı çünkü insanların yani genç nesile özellikle 18-20 yaş arası yeni kullanıcı, oy kullanıcı insanlara reklam bir nebze önemli olabilir. Yoksa belirli bir yaşa gelmiş, olgunluğa gelmiş kişilerde zaten siyasi görüşü bellidir. Oy atacağı parti de bellidir. Reklamların hiçbir amacı olmayabilir yani. Hiçbir amacı olmuyor. En azından benim için de olmadı.
Herhalde çok çok önemli olması lazım. Öyle değil mi? Kişilerin kendilerini tanıtabilmesi için ne yapacağını, ne düşündüğünü, nereye gittiğini, nereden geldiğini herhalde anlatabilmesi için bir şekilde kendisini bir araçla tanıtması lazım.
2011 seçimlerinde sizce hangi partinin reklamı daha başarılı olmuştur?
AK Parti'nin.
Müziğini hatırlıyor musunuz?
Müziğini hatırlayamam.
Peki seçim döneminde hangi partinin reklamını hatırlıyorsunuz?
CHP, ondan sonra AK Parti, bütün partiler reklam yaptı yani.
Bizim için çok önemli. Mesela AK Parti'nin reklamları çoktu, CHP'nin azdı. Yani bayağı bir önemli. Hani seçmenleri ona yönlendiriyor. Daha çok yönlendiriyor.
Hangi partinin reklamı daha etkili oldu?
AK Parti.
Müziğini hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum biraz. Yine çalınıyor şu anda zaten. Yaş gününü kutladığından dolayı çalınıyor.
Reklam ne kadar etkili oldu? Ne bileyim işte. Bayağı etkili oldu işte.
Hiç etkili olmadı. Hiç.
Evet, kısaca halkımızın söylediklerini dinledik. Nail Bey, ne diyorsunuz? Siyasi reklamlarda Türkiye'de bir ilksiniz. Bu konuda bir markasınız. Çok önemli kişilerle çalıştınız. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Siyasal iletişim Türkiye'de nasıl? Şu anda nasıl görüyorsunuz? Sizin döneminizde neler vardı? Bir kısaca özetlerseniz.
Memnuniyetle. Bir kere bizim dönemimiz şimdiki dönem diye bir ayrım yapmamak lazım. Reklam dünyada var olduğu günden itibaren <clears throat> asli görevi olan icraatları Özellikle gelişmiş ülkelerde çok başarıyla belli yerlere getirmiş ve reklam sayesinde gerçekten ürününü pazara tutunduran binlerce, hatta milyonlarca firmalar oluşmuş ve olmaya da devam etmekte. Şimdi bugün bu akşamki konuşmamızın ağırlığı siyasi propaganda olarak anladığım kadarıyla geçecek. Fakat bu hususa değinmeden bir başka yorumu ortaya getirmek istiyorum. <clears throat> Bir kere reklam niçin yapılır? Yani reklam sadece bir malı satmak için yahut da siyasi bir kampanya yapılıyorsa oy toplamak için mi yapılır? Yoksa reklam o partinin diyelim, artık ürünü bir kenara bırakalım, o partinin ülkede yapacak icraatlarını da anlatmak için, kendini tanıtmak için mi yapılır? Burada çok ince bir nokta var. <clears throat> Benim reklamcılık inanışımı da ve yönettiğim 1970 yılından bu yana yönettiğim 2000 senesinde gene bu siyasi propagandalar yüzünden tepemize bir bomba düşüp aşağı yukarı 10 yıl ara verdiğim demeyeyim de küçüldüğümüz ve yavaşladığımız dönem dahil olmak kaydıyla tabii ki her şeyi takip ediyoruz yakinen ve hiçbir zaman da bu sektörden dünya çapındaki gelişmelerden de uzaklaşmadan bakıyoruz. Burada gördüğüm ve inandığım çok önemli bir husus var. İlk günde Can Ajansı kurduğumuz zaman bu sloganı kendi altımıza yazmıştık. Tam Hizmet Ajansı. Şimdi
Sonra çok moda oldu o, değil mi? Tam Hizmet Ajansı.
evet, yani birçok şeyde önce olduk ama sektörde biliyorsunuz enteresan gelişmeler çok hızla oluştuğu için <clears throat> bizi de o dönemlerde fazla büyük ve çok sektörü idare eden insanlar olarak belki tasvip etmedikleri için bazı gruplar aslında çok taklit etmelerine rağmen türlü sebeplerle de kritik etmişlerdi. Fakat kritiklerinin ne kadar yanlış olduğunu bugün çok açık ve net biçimde görüyorum. Sebebini de arz edeceğim. Şimdi reklam, özellikle televizyon reklamları diyelim. <clears throat> İnsanları eğlendirmek için mi yapılır? Veya o yayınlandığı televizyondaki seyirciyi güldürmek için mi yapılır? Bu reklamcının işi değil. Bu bahsettiğim televizyon kanallarının işi.
Güldürmek, eğlendirmek, dans ettirmek, zıplatmak, oynatmak, hoplatmak o televizyon kanalının işi. Şimdi bizim arkadaşlarımız son yıllarda ağırlıklı olarak kreatif yetkili insanların yönettikleri ajanslar belki olmaları sebebiyle onlara pazarlama konusunda yol gösterici <clears throat> büyüklerinin belki de olmayışı nedeniyle bu televizyonların yapmaları, kanalların yapmaları gerekli icraatları bizim arkadaşlarımız reklam saatlerini kullanarak yapmaya başladı. Bunların bir tanesi çok insan kullanarak, müzik kullanarak, bir patırdı gürültü yaratarak insanların dikkatlerini çekmek ve bir mesaj vermek. Şimdi tabii ben burada marka söylemeyeceğim. <clears throat> Efendim ürünün kendisinden bahsetmeyeceğim ama şuralarda durmakta yarar görüyorum.
Genel anlamda bakacak olursak
Yapılmış olan reklamlar dolayısıyla kullanmakta olduğum ben bazı ürünleri değiştirdim mi diye baktığımda hiçbirini değiştirmemişim hocam. Bir kere birinci faul bu. İkincisi çok ünlü bir bankanın patronuyla konuşurken dedim ki araştırma yaptırıyor musun şu kampanyanın her seferinde ne getirdiğini soralım bakalım o müdüre dedi, yaptırmıyorlarmış. Halbuki her kampanyanın bildiğiniz üzere belli araştırmasını yapıp onun getirisini çok ciddi şekilde hesaplamak, eksiklerini hesaplamak lazımdır ki ona göre stratejiyi belirleyin.
ona göre stratejiyi belirleyeceğiz.
Şimdi bu niye yapılmıyor? O da çok açık. Üstad'la da biraz evvel aynı şeyi konuştuk. Reklam şirketlerinin gün geçtikçe karları inanılmaz boyutlarda düşürülmeye başlandı. Hatta çok komik bir şey söyleyeceğim. Sıfır maliyetle, hiç para kazanmadan bugün konkura girip müşteriye teklifte bulunan kocaman kocaman ajanslar var. Ve hep şunu söylüyorum. Kardeşim, bu müşteri karşısındaki ajansın sıfır kar payıyla hizmet vereceğine söylediği mantık içerisinde iş veriyor ve ondan hakikaten bu anlayışı.
İnanıyor musun?
Peki bu ajans nasıl yaşıyor? Ya adamı sahtekarlığa sevk ediyorsun ya senin bilmediğin yönden, ki o da sahtekarlıktır, bir şekilde para kazanıyor ve böyle oluyor genelde de biliyorsunuz. Onun için üstadın kontrolünde olan meşhur yayın organı itibarıyla da ya biraz bizi destekle, şunu eski standarda getirelim. Ajans da kazansın parayı, reklam veren de kazansın.
Medyada kazansın. Medya kazanacak, iyi iş yapacak, iyi medya çıkaracak, iyi adam çalıştıracak. Ajans kazanacak, içinde belli departmanları kullanarak doğru reklam yapılmasını sağlayacak. Reklam veren de ajansa kazandırdığı için güzel işler yaptırabilecek. O güzel işlerle de satacaksa, tanıtacaksa, ne yapacaksa yapacak. Şimdi geliyorum.
Peki biraz siyasal
Şimdi siyasi propaganda olaylarına baktığınız zaman <clears throat> biz 1973'te başlamışız. İlk Adalet Partisi'yle.
kimle başladınız ilk? Adalet Partisi. Kırat.
Kırat değil, hayır. Yani Kırat Adalet Partisi'nin şeyi, amblemi, logosu.
Değil miydi? Amblemi, logosu.
Adalet Partisi ile başladık ve Süleyman Bey'le başladık. Tabii ki çok vizyonu geniş bir zat olduğunu kabul etmemiz lazım. Biraz da baba dostluğumuz vardı. Böyle bir güvendiler biz. Çok gençtik o zaman. 70'te ajansı kurmuşuz 73 senesinde. Fakat ilginç de yanımda beraber çalıştığımız insanlar vardı. Mesela bir Ali İpekçi vardı. Ali İpekçi Abdi Bey'in yeğeni. Rahmetli. Ali de rahmetli oldu. Yani bizim takımdan da yarısı gitti gümbürtüye. O senelerdeki. Mesela o zaman Sanayi Kalkınma Bankası'nın devlet bankası olduğu için bir nevi ismini söylemekte mahsur görmüyorum. Genel müdürünün oğlu Selim Egeli vardı. Çok başarılı bir arkadaşımdı. Benim de çocuk arkadaşımdı. Babalarımız da arkadaştı. O da bizim gruptaydı. Bunun gibi şu anda reklam sektöründe ismini duyduğunuz birçok insanların bizim takımla beraber çalışmasından büyük keyif alırdık. Fakat bütün yaptığımız, dikkat ettiğimiz iş, kreatifleri çalıştırırken pazarlama oriented, yani marketing oriented dediğimiz mantıkta işler yapılması için büyük gayret sarf ederdik siyasi kampanyalarda da. Oyunlar oynanır mıydı? Oynanırdı. Adalet Partisi'nin 73 senesindeki kampanyasındaki üniversitelerde uzun yıllar bu şeydirdi, anlatıldı, ders olarak da verildi. Belki böyle hocalarımız hatırlar veya hatırlamaz. Meşhur mor afiş kampanyası. O zaman seçim yasakları çok gaddar. Öyle bir iş yaptık ki billboard yok tabii biliyorsunuz. Afiş var. Afiş. Mor afiş yaptık. Çok dikkat çekici bir renk. Hiç Türkiye'de ya siyah ya beyaz ya kırmızı kullanılıyor o zamanlar. O mor afişlerde bir afişte A harfi koyduk. Yanına yapıştırdığımız afişte de sol tarafına P harfi koyduk. Uzaktan baktığınız zaman Adalet Partisi. Fakat kanuna da karşı değil çünkü iki ayrı afiş. Böylece muazzam bir afiş kampanyasıyla donattık Türkiye'yi. <clears throat> Patron da zannediyorum o tarihlerde çok keyifli bir şekilde uzun yıllar, yani siyasi hayatı süresince bizimle daima çalıştı.
Ondan sonra bildiğiniz gibi araya bütün o diğerleri girdi. Aklınıza gelebilecek, gelmeyecek herkes. Ve en son Turgut Bey'le çok keyifli bir çalışma götürdük. Çünkü Turgut Bey bu işleri de severdi. Ve kendi de katılırdı bizzat. Süleyman Bey'de o yoktu. Buralarda hep dikkat ettiğimiz şey, söylediğimiz şey pazarlama ağırlıklı. Yani malı satmak için, partinin felsefesini satmak için, partinin oy toplamasına sebebiyet teşkil edecek mesajları vermek için uğraştık. En son Türkiye'de yapılan AK Parti kampanyası da çok açık ve net söylüyorum, muhteşem bir strateji vardı.
Tabii bir de uzun süren bir istikrar da olması bunu etkiliyordu.
Bizim hiçbir ilgimiz olmamasına rağmen. Evet ama yani neticede çok güzel bir strateji hazırlanmış. Uygulama daha iyi olabilir miydi? Tabii olabilirdi.
Olabilir.
Daha iyi filmler olabilir miydi? Tabii olabilirdi.
İyinin sonu yok yani.
Yani iyinin sonu yok.
Tarifi de yok.
Farklı yollardan aynı laflar söylenebilirdi.
Tabii.
Yani o apayrı bir şey, kreatif tarafı işin. Fakat o şarkı var ya üstad. O şarkı böyle bir tane çaktı. Hani Clay çok güzel dövüşürdü biliyorsun, böyle dans ederdi. Bir tane çaktı ha.
Kelebek gibi dans edip arı gibi.
Bir tane çaktı, bana göre işi bitirdi. Yani inancımı söylüyorum. Şimdi sohbette de ısrar ettik beyefendiye de aynı şeyi tartıştık yine. Yani bunu devam ettirmek lazım.
Evet, ben burada
Bu şarkıyı devam ettirmek lazım.
Necati Bey'e de bir sormak istiyorum. Necati Bey, Nail Bey'i dinliyoruz. Ülkemizde ilk siyasi iletişimin öncülerinden. Siz tabii bu konuda çok daha profesyonel ve bu konunun danışmanı olarak da hizmet veriyorsunuz. Tabii çok yurt dışı kampanyalarını da izliyorsunuz ve yurt içi kampanyalarında da birçok kampanyada da imzanız var. Sizin görüşlerinizi biraz alsak bu siyasal iletişimle ilgili ne diyorsunuz? Sizin güzel VTR'leriniz de var verdiğiniz için onları da izleyeceğiz.
Önce isterseniz ilk VTR ile ilgili birkaç cümle söyleyeyim. Sokaktaki yurttaşlarımıza sormuşsunuz. Yani hangisi iyi idi, hangisi kötüydü, hangi reklam kampanyasını hatırlıyorsun, bir etkisi oldu mu senin görüşlerinde ve farklı bir sürü görüş var.
Görüş var.
Hepsi doğru. İstisnasız hepsi doğru. Şimdi bir siyasi kampanya, seçim kampanyası ile ilgili söylemek gerekirse belirli bir dönem için yapılır. Siyasi iletişim daha uzun bir zaman, yani siyasetin her zaman ile ilgili bir şey ama seçim kampanyası belli bir dönem için yapılır.
O seçim kampanyasına gelmeden önce vatandaşların %80'i aslında kararını vermiştir. Dünyanın bütün demokrasilerinde oran yaklaşık olarak bu kadardır. Bazı demokrasilerde 70, bazılarında belki 80-85 ama ağırlıklı seçmen kitlesi kararını vermiştir. Kavga, mücadele geri kalan %10-15 içindir. Dolayısıyla şimdi bazı vatandaşlarımız dedi ya, hiçbir anlamı yoktu, ben zaten kararımı vermiştim.
Evet.
Doğru. Bazıları işte evet etkilendim ve ona göre verdim kararımı. O da doğru. Birincisi bu. İkincisi Nail Bey'in söyledikleriyle ilgili. Nail Bey gerçekten Türkiye'de siyasi iletişim ile ilgili profesyonel anlamda iş yapan ilk reklam ajansının sahibi, kurucusu.
Evet.
Ve anlattığı kampanyada gerçekten hani o dönem için çok önemli bir kampanya. Zaten o döneme kadar Türkiye siyasi tarihinde en dikkate değer işlerden bir tanesi Demokrat Parti'nin Yeter Söz Milletindir kampanyasıdır.
Evet.
Uzunca bir dönem doğru dürüst çok bir şey yapılmamıştır, profesyonel bir şey yapılmamıştır. Aralarda bazı işte partiler tarafından yapılan afişler vardır. Nail Beylerin yaptığı ilk kampanya aslında yasal boşluklardan da yararlanan bir kampanyadır. Ve hiçbir şeyin olmadığı bir yerde mor afişlerle dikkat çekmiştir. Bugünkü anlayışla bakılacak olursa aslında bu çalışabilecek bir iş değil. Çünkü sadece partinin amblemini asıyorsunuz sokaklara ve bir vaatte bulunmuyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla çok bir anlamı yoktur afişlerin. Ama yine Nail Bey'in ajansının o dönem yaptığı Adalet Partisi kampanyası çok doğru bir kampanyadır. Vaatleri çok doğrudur. İşte başbakanın ağzından yazılmış memlekete ve vatandaşlara ait yazılmış vaatler vardır orada. Ve o mektupları okurken siz aslında o dönem Adalet Partisi'nin Genel Başkanı olan Süleyman Demirel'in iktidara gelirse ne yapacağını anlarsınız. Özetle aslında şunu söylemeye çalışıyorum bu kampanyadan örnekle. Her siyasi kampanya, her seçim kampanyası eninde sonunda ülkede yaşayan vatandaşların hayatlarının nasıl değiştirileceğine ilişkin somut vaatlerden oluşmalıdır.
Vaatler.
Bir umut programı olmalıdır bu. Değilse tek başına hani bir şarkı çok fazla bir şey değildir. Tek başına bir film çok fazla bir şey değildir. Biraz sonra belki siz göstereceksiniz. Bizim tarihimizden önemli bazı filmler ya da yurt içinden bazı filmleri göstereceğiz. Onlara tek tek belki gireriz. Eğer bir strateji yoksa kampanyada sadece ve sadece bir gürültü yaparsınız. Kuru gürültü yaparsınız. Sonuç alamazsınız. Nitekim 2011 seçimlerinde Türkiye'de ciddi bir şekilde aslına bakarsanız televizyon kampanyaları yapıldı. Ve muhtemelen de Türkiye Cumhuriyeti demokrasi tarihindeki en yüksek bütçeli kampanyalar yapıldı.
Bazıları iş yaptı, bazıları sadece ve sadece bir şey yapıyormuş gibi ortada dolandı durdu ve hiçbir seçim sonucu hiçbir şekilde etkilemedi. Demek ki bir seçim kampanyasında her şeyden önce stratejinin olması lazım. Geri kalan her şeyler, yani taktik detaylar ona uygunsa iş yapabilir.
Peki bu seçim kampanyalarında diyorsunuz yani belli bir süreçte yapılmalı. Peki iktidar partisi veya ana muhalefet partisi seçim sürecinden sonra bu kampanyaları belli düzeylerde devam ettirmesi acaba doğru olmaz mı? Yani partinin mesela AK Parti'de bunu görüyoruz. 2002'den bu yana devamlı düzenli bir yani yapacakları, yaptıkları hedefleri gibi, hatta çok ileri gidip yani 2023'ü bile hedef göstererek yani çok uzun bir süreci tamamen kamuoyunu etkilemek tarzında yapılarak çok stratejik bir kampanya görüyoruz diye düşünüyorum.
Profesyonel iletişim faaliyeti var. Doğru, doğru.
Mesela son seçimlerde yine hakikaten televizyon reklamları çok etkili oldu. Çünkü bir evvelki seçimlerde televizyon yasağı vardı seçimlerde.
Doğru.
Büyük bir yüklenme oldu. Çok ciddi de bir seçmen katılımı oldu. %87 ile zannediyorum Avrupa'ya örnek olduk. Yani bu kadar yoğun bir katılımla.
Doğru.
Bunda baktığımız zaman iktidar partisi olsun, ana muhalefet olsun, hatta meclise giren diğer bağımsız temsil eden grup olsun, hepsi netice itibariyle mutlu ayrıldılar diye düşünüyorum. Çünkü çok ciddi bir oy oranıyla AK Parti %50'lere varan bir oy oranıyla çok ciddi bir artışa 21 milyon kişiye seslendi diye düşünüyorum. CHP ise 80'den bu yana en fazla %26'lık bir oyla çok ciddi bir oy potansiyeline kazandı ve milletvekili sayısını arttıran tek parti oldu. Bağımsızlar da çok ciddi bir şekilde kendi bölgelerinde yerel yaptıkları çalışmalarla onlar da ciddi bir seçim kampanyası veya stratejisiyle de meclise girdiler. Yani böyle baktığımız zaman aslında hepsi ciddi bir takım çalışmalar yaptılar. Bu sene sosyal medya da çok etkili oldu diye düşünüyorum. Yani seçimlerde ilk kez bu seçimlerde sosyal medyanın da etkisinin büyük olduğunu düşünüyorum.
Doğru. İlk kez bu seçimde.
Reklamlar kişilikliydi diye düşünüyorum. Hatta kendi reklamcılar kendi aramızda mesela Halk Partisi'nin reklamlarını reklam diline en uygun bir çalışma olarak da değerlendirdik. Akılda kalma oranlarında %65 ile AK Parti birinci sıradaydı. 60 ile Halk Partisi'ydi. Daha sonra düşük oranlarda geliyordu MHP ve diğerleri.
Böyle baktığımız zaman isterseniz onların bir reklamlarını da bu arada görelim.
Orayla ilgili evet şöyle birkaç şey söyleyebiliriz. Birincisi devamlılık tabii ki en önemli ihtiyaçlardan bir tanesi. Yani siyasi iletişim olsun, ticari iletişim olsun. Eğer yaptığınız iletişim devamlı bir iletişim değilse daha az ondan faydalanırsınız. Ama devamlıysa ondan rakiplerinize göre daha fazla bir fayda elde edersiniz. Nitekim Adalet ve Kalkınma Partisi'nin diğer partilerden daha fazla bu kampanyalar yapıyor olması ve sonuç alıyor olması bu yüzden. Seçim kampanyalarında önemli olan şey hatırlanabilir olmak ya da ne diyeyim reklam mantığına ve mekanizmasına en uygun işi yapmak değildir aslına bakarsanız. Önemli olan şey seçmen beklentilerine uygun bir kampanya yapabilmektir. Stratejik doğruluktur. Eğer bir kampanyanın stratejisi doğru değilse istediğiniz kadar hani reklam yapın bir anlamı olmaz.
Reklam yapın, boş.
Nitekim mesela Sun Tzu diye bir biliyorsunuz önemli stratejist var.
Hı hı.
Bundan 3000 yıl önce yaşamış. Diyor ki zafere giden yolda stratejiniz var ama taktiğiniz yoksa zaman kaybedersiniz ama mutlaka ve mutlaka kazanırsınız. Ama taktiksiz eğer iş yapıyorsanız yaptığınız iş kuru gürültüden ibarettir. Şimdi bakın bu seçim kampanyasında her ne kadar en fazla mesela siz dediniz ya reklam kalıbına uygun işler Cumhuriyet Halk Partisi'nin işleriydi dediniz ya. Her ne kadar öyle olsa da aslında seçim sonuçlarına etkisi hiçbir şekilde olmayan yegane kampanya da oydu.
Evet.
Şimdi bu mesela 1980'lerin sonunda limon kampanyasının yaptığı duruma benzer bir durum bu. Onun etkisine benzer bir durumdur. Çok hatırlarız, çok kreatiftir ama sonuçlar etkisi sıfırdır. Dolayısıyla hani eğer bir seçim kampanyası ya da siyasi iletişim ise temel konu, eğer sonucu etki etmiyorsa hiçbir anlamı yoktur.
Peki.
Bir hususu eklemek istiyorum üstada.
Peki ondan sonra reklama gideceğiz o zaman.
Peki, kısa söyleyeceğim, merak etme.
Tamam.
Şimdi reklamın içinde kullandığımız terimlere dikkat edersen ağırlıklı olarak harp terimleri vardır. Strateji, hedef vesaire filan gibi.
Evet.
Demek ki bu benim anlayışıma göre bu bir silahsız savaştır. Zaten pazarlama bir savaştır.
Doğru.
Onun için de kampanya ile reklam ayrı şeylerdir. Bir reklam kampanyası yapmak farklı bir iştir. Reklam yapmak farklı bir iştir. Reklam kampanyası mutlaka aynen askeriyede olduğu gibi hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri, kara kuvvetleri, jandarması, osu busu beraber yapmaktır.
Değil mi?
Bugün dünyanın hiçbir yerinde, değil mi? Körfez Savaşı'nda da yaşadık.
Bombayla gelip havada kuvvetleri hiçbir şey bitiremiyor. Arkasından mecburen kara kuvvetleri giriyor. Ondan evvel istihbaratı var filan. Bütün bunlara baktığın zaman reklam ajansının işte o altına koyduğu tam hizmet ajansı sloganını uygulayabilmesi için, yani halkla ilişkileriyle, direkt marketingiyle, doğrudan pazar araştırması, her şeyiyle bu işte para kazanması lazım üstad.
Ve bir ekip takım olma şeyini araştırmasıyla,
Şimdi bahsettiğiniz AK Parti kampanyası söylediğim türde bir kampanya olarak yürüyor.
doğru ve uzun bir süredir de, yani süreç de çok önemli.
Durmuyor. Devam ediyor. Bakın durmuyor.
Evet.
Ben inanıyorum ki Sayın Başbakanımızın koyduğu 2023 hedefi var ya, 2023'e kadar da devam edecek.
Hedefi
Durmayacak. Siz durduğunuzu zannediyorsunuz ya ben durduğunu zannediyorum. Ama ilişkiler, kapı çalmalar, insanlarla olan diyaloglarla partiyi zerre kadar unutturmuyorlar kafada.
tabii ki.
Parti kafada kardeşim. Dolayısıyla AK Parti dediğin zaman oyu bir dahaki seçimlerde daha da artar. Bu mantıkla giderse. Çünkü diyaloğu kesinlikle kişiyle kesmiyor. Bunu ilave etmek istiyordum.
Peki. Sevgili seyirciler, kısa bir aradan sonra birlikteyiz.
Farklı şehirlerde farklı lezzetler için şükretsek de afiyetimizin demi, muhabbetimizin rengi, birlikteliğimizin sıcak tadı hep aynı. Çaykur, mutluluk için.
Aradığım çeşit.
Ben netten aldım.
İşte buldum.
Tüm televizyonlarda %18 KDV kadar indirim. Üstelik 12 taksitle. Bimeks.
5 kıtada 70 ülke ve bölgede Ramazan sofranızı dünyaya açın. İHH, İnsani Yardım Vakfı.
Aradığınız fırsat Casper'da. Şimdi hayallerinizdeki